Daha sonra değerlendirip filtrelenebilir. Çeşitliliğe önem vermek gerekir. Eğer herkes aynı tip düşünüyorsa aynı fikirler dönüp durur. Farklı bakış açılarına sahip kişileri bu sürece dahil etmek süreci daha zengin hale getirir. Sadece projelerde mi işe yarar? Hayır. Aslında beyin fırtınası hayatın her alanında kullanılır. Mesela bir YouTube videosu fikri bulmak istiyorsanız ya da ekibinizle sosyal sorumluluk projesi üretecekseniz, kendi kariyer yolunuzu yeniden şekillendiriyorsanız önce fikirleri serbestçe dökün, yazın, çizin, tartışın. Sonra onları analiz edin ve filtreleyin. Çünkü beyin fırtınası sadece fikir üretmek değil, o fikirler üzerinden düşünmeyi de geliştirir. Bu yönüyle bir alışkanlık haline geldiğinde kişisel gelişimin de parçası olur. Şunu da unutmamak gerek.